Hardware Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda A N C olarak kısalttığımız aktif gürültü engelleme teknolojisi nedir ve bizim daha önce incelediğimiz ve A N C özelliğine de sahip, benim incelemesini yaptığım günden beri kullandığım Philips P H sekiz yüz beş kulaklığı bu anlamda benim hayatıma neler kazandırdı, buna yakından bakıyoruz. Eğer yaptığımız canlı yayınları izliyorsanız bana özellikle aktif gürültü engelleyici desteğine sahip bir kulaklık soranlara incelemesini yaptığım günden beri aktif bir şekilde kullandığım ve bu fiyat segmentinde fiyat performans olarak öne çıkan Philips'in P H sekiz yüz beş modelini önerdiğimi görmüşsünüzdür. Neden bunu söylüyorum? Çünkü benim hayatımda aslında hemen hemen bu kulaklığa geçmeden önce tabii ki test ettiğim modeller oldu ama gündelik hayatımda birebir aktif gürültü engelleyicisine sahip bir ürün kullanmadığım için bunun faydalarını çok fazla gündelik hayatta görmemiştim. Bugün de baktığımız zaman birçok insan gündelik hayatında sağlayacağı faydalardan dolayı bu A N C özelliğini satın almak istediği kulaklıklarında istiyor. İlk önce isterseniz bu gürültü engellemenin iki türü var. Bir tanesi pasif gürültü engelleme, bir tanesi de aktif gürültü engelleme. Bunlar arasında nasıl bir fark var? Bundan bahsedelim. Pasif gürültü engelleme dediğimiz zaman aslında cihazın içerisindeki bir teknolojiden bahsetmiyoruz. Sadece doğal olarak her kulaklık türüne ve yapısına göre kulağınıza taktığınızda tasarımı sebebiyle belli bir oranda dışarıdaki sesi duymanızı engeller. Örnek veriyorum, şu anda ürün kapalı. Philips P H sekiz yüz beşin de her ne kadar içerisinde bir aktif gürültü engelleme teknolojisi olsa da doğal olarak tasarımından dolayı bir pasif gürültü engelleme özelliği de var. Kulağıma taktığımda şu anda kulağımın içini tamamen kulaklık kapladığı için mesela kendi sesimi duyuyorum ama çok boğuk ve tabii ki kulağımda değilken ki haline göre çok daha az duyuyorum. Pasif gürültü engelleme dediğimiz şey bu. Hiçbir zaman aktif gürültü engellemenin yerine geçmez eğer arka tarafta bir müzik açmıyorsanız, çünkü e, mutlaka bir şekilde o ses kaçacaktır ve kulağınıza gelecektir. Aktif gürültü engelleme ise bulunduğu teknolojisi gereği kulaklığın üzerindeki mikrofonlarla beraber anlık olarak sizin bulunmuş olduğunuz ortamdaki gürültüyü, tüm sesleri analiz eder ve bu seslere karşıt onları duymamanız adına e, üzerindeki mikrofonlarla sesi analiz ettikten sonra örnekleyerek fazı tersine çevirir ve bu sayede aslında bir zıtlık yaratarak sizin O ortamdaki sesleri duymamanızı sağlar. A N C özelliği aslında ilk çıktığı yıllarda, yani yanlış hatırlamıyorsam ilk konuşmaya başladığımız yıllar iki bin on üç iki bin on dört civarı olması gerekiyor. O yıllarda daha çok tekrar eden sesleri çok iyi bir şekilde, e, kapatabiliyordu. Çünkü tekrar eden bir ses olduğu zaman o sesi direkt olarak onun devamlı karşı sesini üreterek o sesi kesebiliyordu. Ama bugün baktığımız zaman aslında tekrar etmeyen seslerde de aktif gürültü engelleyicisine sahip üst seviye kulaklıkların çok iyi bir şekilde sesi sizden keserek dış ortamla tamamen bağınızı kopardığını görmekteyiz. Temel mantığı o söylemiş olduğu mikrofonlarla ortam sesini dinleyip onlara göre frekans boyutunda karşı bir ses üreterek onu sizin duymanızı engellemek. Gelelim aktif gürültü engelleyici teknolojisi benim hayatıma ne kattı? Ben bu söyleyeceğim birkaç örneği farklı yayınlarda vesairede anlatmıştım. Birincisi, mesela çok yoğun bir gün geçiyor. Bugün de o günlerden biri. Şu anda, e, saat sekiz buçuk. Benim normalde altı altı buçuk gibi çıkmam lazım. Ama yoğun bir gündü. İşlerimi yetiştiremedim ve ofiste kaldım. Böyle günlerde çok fazla beynim kazan oluyor. Kazan gibi oluyor ve mesela şimdi normalde tabii ki, e, evime gideceksem, e, bir otobüse vesaire binmiyorum. Yürüyerek evime gidiyorum ama bazı günlerde ailemin evine gitmem gerekiyor. Pendik'e gitmem gerekiyor ve o meşhur otobüs beş yüz T'ye biniyorum. Şimdi müzik dinlemek istemiyorum çünkü zaten beynim kazan olmuş. Ama beş yüz T'yi de biliyorsunuz yani genellikle kalabalık olur. Mutlaka çocuk olur. Çocuk olmasa beş yüz T otobüsün kendi motor sesi, içeridekilerin konuşmasından oluşan uğultu sizin bütün gün boyunca zaten kazan olmuş olan beyninizin daha da yorulmasını ve o istemiş olduğunuz sessizliğe kavuşamamanızı sağlıyor. Aktif gürültü engelleyicisine sahip böyle bir kulaklık kullanmaya başladıktan sonra direkt olarak şöyle yapıyorum. Kulaklığı takıyorum. Müzik dinlemek istemiyorum. Açıyorum kulaklığı. Şu yan panelinden aktif gürültü engelleyicisi özelliğini açıyorum. Ondan sonra neredeyse hiçbir şey duymuyorum. Böyle sağır olmaya yakın bir deneyimle birlikte rahat rahat Pendik'e kadar ki sürüyor birazcık Kozyatağı'ndan, hani trafik yoksa kırk kırk beş dakikada, e, bazen hatta hızlı giderse otuz beş dakikada gidebilirsiniz ama trafik varsa bir saati geçen bir, e, yolculuk oluyor. Kavacık'tan Kozyatağı, Kozyatağı'ndan Pendik güzergahında gidiyor beş yüz T. Bir de tabii ki şu anda korona mevzu olduğu için eskisi kadar uçak seyahati yapmıyorum ama normalde ben işim gereği çok sık seyahat etmek durumunda kalan biriyim ve gittiğiniz yere göre bu seyahatler üç saat sürebiliyor, beş saat sürebiliyor, on saat sürebiliyor. Tayvan'a gitmiştim bir kere, yanlış hatırlamıyorsam on iki on üç saatlik bir yolculuktu. Ve aynı otobüs örneğindeki gibi uçakta da bir kere uçağın bir biliyorsunuz motor uğultusu var. Ondan kurtulamıyorsunuz. Bir de Eğer şanssız biriyseniz arkanızda, yakın köşenizde bir yerde çocuklu bir aile olabilir. Yani ben bu arada çocuklu aileleri gördüğüm zaman hani üzülüyorum. Bazı insanlar kızıyor ama yani çocuk bu, ağlar, bağırır, bir şey yapamazsın yani, ona kızman gerekmiyor. Çocuğun çünkü doğası budur ama ister istemez her ne kadar buna anlayışlı bir insan da olsanız üç dört saatlik bir uçak yolculuğunda devamlı ağlayan bir çocuk, her ne kadar buna anlayışlı olsanız da canınızı sıkar arkadaşlar. Ama aktif gürültü engelleyicisine sahip bir kulaklığa sahip olduğunuz zaman böylesi kötü senaryolarda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Bu arada bir yasal uyarı gibi şu uyarımı da yapayım arkadaşlar. Ne olur yolda yürürken arabaların vesaire olduğu yerlerde olabildiğince aktif gürültü engelleme özelliğini kullanmayın. Çünkü korna duymuyorsunuz, arabanın geldiğini duymuyorsunuz. Hani bu duyamamazlıktan dolayı fark etmezseniz Allah korusun araba çarpar, başka bir şey çarpar, motor çarpar vesaire. O nedenle zaten bu kulaklıkta da bir ambient sound, yani ortam sesi özelliği var. Onu açtığınız zaman hem dinlemiş olduğunuz müziği hem de e, ortamdaki sesleri, bir korna sesini, bir araba sesini duyabiliyorsunuz. Öyle kendinizin güvende olması gereken anlarda da A N C özelliğini kapatıp ortam sesi özelliğini kullanmanızda fayda var. Şimdi bu zaten videonun başında gördünüz. Philips desteğiyle hazırladığımız bir video ama ben canlı yayınlarda da çok söylüyorum ve onlarda herhangi bir sponsorluk vesaire yok. Bu kulaklık gerçekten benim insanlara tavsiye ettiğim bir kulaklık. Neden? Bugün premium segment dediğimiz aktif gürültü engelleyicisine sahip ve aynı zamanda uzun pil ömrü, kaliteli bir ses performansı, mikrofon performansı gibi özellikleri istiyorsanız baktığımız zaman rakiplere, mesela çok konuşulan, çok ünlü bu kulaklığın bir rakibi Sony'nin W H bin X M üç modeli ki şahane bir kulaklıktır o da, hiç lafım yok ama iki bin iki yüz lira ödemeniz gerekiyor ki bugünkü Türkiye şartlarında o kulaklığı alabilirsiniz. Bose'nin, e, veya Beats'in yine üst segmentte A N C özelliği sunan kulaklıklara baktığımızda en uygun bin sekiz yüz yine iki bin lira fiyatı cebinizden çıkartmanız gerekiyor ama Philips P H sekiz yüz beşe baktığımız zaman o segmentte benzer özellikler sunuyor olmasına karşın bugün bin yüz elli T L'ye satın alabileceğiniz bir kulaklık. Bu arada şunu da son olarak hatırlatayım. Fiyat performans ucuz ürün, uygun fiyatlı ürün demek değildir arkadaşlar. Bazı farklı ürünlerde de ben o fiyat segmentine göre daha ucuz kalan bir ürünle konuşurken, ürünle alakalı konuşurken bu ürün fiyat performans diyorum. Atıyorum şöyle yorumlar geliyor. Ya sekiz yüz liralık, bin liralık fiyat performans ürünü mü olur? Fiyat performans benzer özelliklerdeki rakiplerine göre eğer gözle görülür derecede, önemli derecede uygun fiyatlı satılıyorsa Üst segment fiyatı olan ürünlere de fiyat performans diyebiliriz. Bunu da ekstra olarak hatırlatayım beni linçlemeden önce. Bu videomuzda temel olarak aktif gürültü engelleme, pasif gürültü engelleme neler sunuyor ve gerçekten bu ürünü kullanırken, ki bayağı oldu herhalde incelemesini yapalı, yaz aylarıydı hatta ilkbahar ayları da olabilir, yani geçen senenin e, o dönemden bu döneme hayatımda A N C özelliği bana ne kazandırdı bunları anlatmaya çalıştım. Barcelona vlogunda da söylemiştim, yine son olarak onu da söyleyeyim. İnsanoğlunun şöyle pis bir özelliği var arkadaşlar. Normalde hayatınızda adam akıllı A N C özelliği gibi bir özellik görmeden yaşadığınız zaman o özellikten haberiniz olmadığı için onsuz yaşayabiliyorsunuz. Ama bir kere o konfora alıştığınız zaman ne yazık ki kulaklığı evde unutursanız, bir şey olursa o kulaklık yanınızda olmazsa vesaire, e, o konforu bildiğiniz için ne yazık ki gereğinden daha fazla üzülüyorsunuz. Canınız sıkılıyor. İnsanoğlunda böyle pis bir konfora alışmak gibi bir özelliği var. Sizin genel olarak aktif gürültü engelleme veya Philips'in P H sekiz yüz beş ile alakalı yorumlarınız neler? Lütfen yorumlar bölümünde benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.